Hoş geldin Tolga.
Ne haber Havuç?
İyi abi, senden ne haber?
İyidir vallahi, aradığında yakındaydım. Sen kahvaltı falan deyince de yok diyemedim, hemen geldim.
Tamam tamam, şimdi hemen sipariş veririz.
İyi olur ya, acayip acıktım. Sen aradığında şantiyedeydim ben. Biraz işler vardı da konuşmanı tam duyamadım. Gürültülü biliyorsun oralar.
Ha.
Ne oldu? Sorun ne?
Yo, bir sorun yok. Sadece bir konuda sana danışmam gerekiyor.
Ha, tamam ya o zaman. Ee?
Abi şimdi şöyle, biliyorsun evi satın aldık biz. Şimdi de içlerine giriştik, tadilat falan.
Evet ya, almışsınız, hayırlı olsun. Acayip sevindim ama düğünü ertelemişsiniz galiba.
Ha evet, o öyle oldu ama belki de daha iyi oldu ya. Hem zaman kazanmış olduk. Öteki türlü hep koştur koştur olacaktı her şey.
E tabii ya, hayırlısı neyse olsun. Ee, ne soracağım bana?
Abi şimdi evde bir tane boşta oda var. Ben diyorum ki o odayı kendime oyun odası yapayım. Sen bu işlerden anlarsın, o yüzden seni aradım.
Vallahi iyi yapmışsın ha. Oyun odası da var ya. En büyük hayalim biliyor musun?
Değil mi?
Süper, her şeyi yaparız.
Şimdi bir sipariş verelim, ondan sonra konuşuruz.
Vallahi iyi olur.
Pardon, bir bakar mısınız? Ne yiyeceğim bak. Güzel şeyler var.
Kahvaltı falan. Şimdi Havuç, bir tane dört K televizyon almamız lazım. Yani böyle bütün oyunlarda falan görüntüyü böyle gerçek gibi göreceksin.
Hmm, evet doğru. İyi bir televizyon şart.
Sen onu not et. Ben bununla ilgili bir araştırma yapayım mı? Sana bilgisini vereyim.
Vallahi çok iyi olur ya Tolga.
Tamam tamam, televizyon işi bende. Sonra bir tane beş artı bir ses sistemi lazım. Böyle dört duvara koyacağız. Bütün odanın içinde bas sistemi falan. Böyle var ya, futbol falan oynarken stat'taymış gibi hissedeceksin kendini. Ses dönecek içeride böyle.
Aa doğru, çok iyi olur ya.
Süper ya.
Ama bir dakika, şimdi diğer odalara ses gitmesin diye yalıtım da yaptırmak lazım o zaman.
Aa, yalıtım önemli bak. Hem diğer odalara hem komşulara ses gitmemesi lazım. Onu hallederiz bak. Odayı çok güzel izole ederiz, tamam mı? Kapıyı da doğru malzemeden seçtik mi içeriden dışarıya çıt çıkmaz. Sen de sabaha kadar keyif keyifle oynarsın vallahi.
Tamam. Şimdi yalıtım.
Ya onu da not et.
Peki bunu nasıl hallederiz?
Neyi, yalıtım mı?
Ha.
Ya yalıtım işi ben çözerim o işi. Bizim şantiyedeki ustalar var ya. Ya onlara rica ederiz, konuşurum ben. Bir gününü senin oraya ayırır, bitirirler.
Harikasın Tolga ya, çok sağ ol.
Ama bir şey diyeceğim, böyle odayı biraz dekore etmek lazım ha. Böyle kuru kuruyu olmaz.
Hı.
Bak aklımda ne var biliyor musun? Bu baba koltuklar var ya hani böyle hafif yatıyor falan. Onlardan kesin bir iki tane bu odaya almak lazım. Yani film izlerken, ondan sonra oyun oynarken falan böyle kurulacaksın, kalkmak istemeyeceksin.
Doğru, doğru, doğru.
Onu da not et.
Koltuk da almam lazım. Onu da ben bakarım ona.
Ona sen bak. Yani rengine falan karar versin.
Doğru ama fikir iyi. Koltuk şart tabii ya. Güzel.
Ya Emre, bu kendine ait bir oda olması çok büyük olay ya. Vallahi çok iyi düşünmüşsün ha. Nasıl bu oda, büyük mü?
Al, fotoğrafını çektim bak.
Bakayım. Şu. Oo, hangar gibi kocaman bu ya.
Değil mi?
Ha. Ya Emre, bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Ya benim hep bir hayalim var aslında. Bilmiyorum sen de yani sever misin ama bu odaya da yakışır.
Ne o?
Şöyle bir tane langırt koyalım mı bu odaya?
Langırt ya.
Ya evet ya.
Doğru.
Bak bu dijital oyunlar falan güzel ama hiçbiri bir langırt tadı vermiyor abi.
Haklısın Tolga. Ben bir de langırt alayım abi.
Al notunu abi.
Langırt Evet.
Ha bak o fotoğrafta gördüm. O köşe var ya, sağ köşe. Oraya da bir çalışma masası koyalım.
Çalışma masasına gerek yok canım. İçeride koca masa var. Orada çalışırım.
Ya abicim orada çalışamazsın. Yani Simay film izleyecek, müzik dinleyecek, temizlik olacak, makine çalışacak, annesi gelecek falan. İçeride cümbüş olur yani. Burası senin özelin abi, senin odan değil mi? Kapatırsın, çalışırsın, keyfine bakarsın. Sen oraya bir tane çalışma masası çizdirelim biz.
Doğru diyorsun. Haklısın. Ben masayı da yazayım.
Hatta var ya bak, o masanın ucunu biraz uzun tutarız, tamam mı? Alta bir buzdolabı, üstüne de bir tane kahve makinesi. Of!
Yalnız Tolga fikirler akıyor yani. Harika, güzel.
Hayalim abi, hep o yüzden şimdi kendi odammış gibi düşünüyorum.
Yazıyorum. Masayı uzatıyoruz.
Ya, ya Emre, odaya bir tane de tuvalet koyalım mı yani?
Tamam.
Çok fazla mı olur?
<laughs> Abi o fazla olur. Odadan çıkmam o zaman. Arada bir çıkmam lazım yani. Evlendik. <laughs> Değil mi?
Ee, tamam tamam.
Onu yazmıyorum.
<laughs> Yazma yazma.
Evet.
Sen bu oda fikrini Simay'a söyledin değil mi?
Ay yok daha söylemedim. Şimdi senden sonra onunla buluşacağım. Açacağım konuyu.
He, karşı falan çıkmasın sana şimdi.
Yok canım niye karşı çıksın? Yani boş boş duruyor o da. En azından bir işe yarar. Ben bir şey yapmasam ardiye olacak zaten.
Ya o zaman bir şey demez ya.
Hı.
Bence güzel olur. Sen hemen anlat abi. Biz başlayalım çalışmalara.
Tamam, tamamdır, tamam.
Sen şimdi bu notları aldın değil mi? Bana bunun bir fotoğrafını atar mısın?
Aldım burada hepsini. Ha tamam.
Yani sen Simay'dan okeyi aldıktan sonra ben hemen hızlandırayım çalışmaları.
Eyvallah ya, tamamdır.
Top sende, ben senden haber bekliyorum.
Tamam, yolluyorum.
Emre ben gidiyorum. Vallahi işe geç kaldım bak.
Tamam, tamam. Ha hesap bende, ona göre babamdan laf işitirim sonra. Tamam.
Tamam tamam. Hadi Simay'ı hallet, gerisi kolay. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi. Görüşürüz, çok sağ ol ya. Pardon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.